Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili mümin kardeşlerim, bugünkü sohbet konumuz hemen kat aileden kitaptan sohbet yapacağım. Ön söze geçersek, bugün konumuz Hamd Yüce Allah'a aittir konumuz. O Allah ki insanı en güzel şekilde yarattı. Onun vücuduna denge verdi. Kalbine iman nurunu akıttı.
Açıklar ki
Onu ile kendisini süsleyip güzelleştirdi.
Ben açık olamıyorum.
Yüce Allah insana konuşmayı öğretti. Bununla onu diğer varlıkların önüne geçirip kendisine fazilet bahşetti.
Kimin?
Kalbine ilmin hazinelerini akıtarak onu olgunluğa ulaştırdı. Sonra Yüce Allah insana bolca rahmetini akıttı. Ona kalbini ve aklının içerdiği şeyleri açıklayan ve gizli şeyleri açan bir dil ihsan etti.
Çok Sıkılmaz. Kan olmaz başlanmış, niye açılma? Adabı olsun diye.
Dile Rabbine hamd etsin ve verdiği nimete şükretsin diye komşuna imkanı verdi.
Onun için adın iyi diyorsa açıklamıyor. Gözünü sevdiğim. Ben de gelsem açmayacaklar. Evet.
İnsanın rahatça konuşması ve dil vesileyle elde ettiği ilimler hamd edilecek nimetlerdendir.
Olsun. Ne yapalım? Tabii gelmeyen gelsin. Ben gel dedim ki seni beklemeyeyim.
Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Ondan yok.
O birdir, hiçbir ortağı yoktur.
Yine aldın hesabı. Evet.
Yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür.
Anladım dökmeden gider de insanlar.
O öyle bir peygamber ki Allah onu kendisine indirdi. Kur'an'ı göndermiş, onu şerefiyle yüceltmiş ve o da kendisi yolları açıklamıştır.
Çıkartacağım.
Bu kitapta anlatacağımız konular, biz Yüce Allah'ın yardımıyla bu kitapta dilin afetlerini açıklayacağız. O afetleri teker teker tarif ederek onun sebeplerini ve felaketlerini zikredeceğiz. Bunlardan sakınma yollarını bildireceğiz. Bu konudaki ayet ve hadis büyüklerin sözlerini nakledeceğiz. Dilin tehlikesinin büyüklüğü ve susmanın fazileti. Şunu iyi bil ki dilin tehlikesi büyüktür. Onun tehlikesinden ancak susarak kurtulman mümkündür. Bundan dolayı yüce dinimiz susmayı övmüş ve teşvik etmiştir. Bu konudaki hadiste Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Susan tehlikeden kurtulmuştur. Ve bir hadisi şöyle söyledi. Susmak hükümdür. Ancak yapan pek azdır. Abdullah bin Süfyan babasının şöyle dediğini nakletmiştir. Resulullah Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü, bana İslam'da öyle bir işten haber ver ki onu yapınca bana yesin artık sizden sonra kimseye bir şey sormaya gerek duymayayım dedim. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a iman ettim ve sonra her işinde dosdoğru ol. Ey Allah'ın Resulü, kurtuluş nedir diye sordum. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Diline muhafaza et. Evin sana geniş olsun. Hacet dışında evinden çıkma ve hastalar ağla.
Allah'tan korkmak ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanlara en fazla cehenneme sokan şey nedir diye sorulunca Peygamber Efendimiz içi boş olan iki şey, yani ağız ve tenasül uzvudur buyurdu. Allah iyiliğini versin ey İbni Cebel. İnsanları yüzleri üstü cehenneme sürükleyen ancak dillerine kazandığı günahtan başka ne olabilir buyurdu. Abdullah Es-Sekafi anlatır. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir iş söyle ki onu yaptığımda bana yesin dedim. Resulullah şöyle buyurdu. Rabbim Allah'tır de. Sonra dosdoğru ol buyurdu.
Selamünaleyküm.
Devam et.
Buyur kardeşim, sohbet yapıyorsun.
Maşallah. Güzel o zaman.
Kenara geç de dinle, oldu mu?
Oldu derhal.
Allah'a onu görüyormuş gibi ibadet et. Nefsini öldürenden say. Eğer istersen bunlardan daha fazla sana sahip olacak şeyi haber vereyim. Eğer yalan söylersem Allah'tan doğruyu söylersem senden korkuyorum. Ebu Bekir Ayyaş anlatır. Dört padişah bir araya toplandılar. Hint padişahı, Çin padişahı, İran padişahı, Bizans padişahı onlardan biri şöyle dedi. Ben her söylediğime pişman olurum. Fakat söylediğime hiç pişman olmam dedi. Diğer konumuza geçiyorum.
Biraz da biraz da kendinden anlat istersen. Kendinden anlat istersen biraz da. Kitabı bırak.
Son bir konuda anlatacağım. Sohbette ilgili dua yapacağım.
Tamam.
Düşmanlık.
Akşam ben alırım ya.
Düşmanlığı anlatıyorum. Düşmanlık da diğerleri gibi kötü bir ahlaktır. Bu çekişme ve cidalden daha tehlikeli bir huydur. Çekişme karşısındaki insanın konuşmasındaki bir yanlışlık ve eksikliğini ortaya çıkarak onu küçük düşürmeye çalışmaktır. Bundaki tek maksat karşısındakini küçük düşürmek ve kendini üstün görmektir.
Tamam, duaya geç.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin. Amin.
Amin.
Allah'ım bizi küfürden ve yalanlardan uzak eyle.
Amin.
Bizi doğru dilimizi uzatmaya ve iyi sözlerle Allah'a karşı yönelmemizi nasip eyle.
Amin.
Amin.
Bizi boş yapmacık, küfürden, alaydan uzak eyle.
Amin.
Bizi dosdoğru Allah'a iman etmeme, kalbimizi nurlaştırmamıza yardım nasip eyle. Yüzümüzü nur gibi, dolunay gibi parlamamızı istiyorsak kötü sözlerden kaçınmamızı ve iyi dualar ve de küfür işini bırakan ve boş konuşmamaktır. Amin.
El Fatiha.
El Fatiha.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.